Ay maşallah arkadaşlar, daha altına kuş açmaya fırsat kalmadan ilk oyununu yaptı. Evet arkadaşlar, şu anda altına kuşlarımızı açtım. 3-4 kadar kendi bulunduğu kümesteki damızlık kuşlarımızı açtım. Maşallah. İkinci çalışmasını kuşların üstüne yaptı gördüğünüz gibi. Gayet keyifli. Şu anda yumurtada yatıyor. Aferin. Maşallah. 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 Aferin.
Tamam oldu kardeşim. Tamam hadi görüşürüz.
Vay canını yiyeyim senin be. Aferin.
Aferin. Maşallah iyi.
Halil abi geldi de.
Evet.
Aferin.
Aferin. Aferin. Ta girince bildim biraz daha uzun gideceğini.
Evet arkadaşlar, Halil abimiz de sabah sabah misafirimiz oldu.
Biraz yüksek aldı ya.
Sürpriz yaptı bize. Ayaklarına sağlık Halil abi.
Kuş seyretmeye geldik kardeşim. Kuş da maşallah güzel oynuyor.
Abi müdür yok, bizim baş müdür yok.
Müdür müdür değil o. Patron patron patron.
Evet. Evet.
Saat 1'de 2'de işe gel, şuna bak.
Evet. Ondan sonra maaşı tam isterim.
He.
Arkadaşlar Birol abiden bahsediyoruz. <laughs>
Hala konmaya geliyor Caner.
Evet, inmeye geldi de inemedi abi.
Evet, şimdi taklayı çevirmeye de.
Evet. Evet arkadaşlar, altına şu anda kuşları açtık. İlk çalışmasını yaptı. Evet arkadaşlar, ikinci çalışmasını da yaptı ama son anda yakaladım. Güneşi arkama alıp daha güzel çekim yapmak için bu tarafa geçtiğimde geldi.